Ne kadar altın varsa hepsini bozdurmuşlar. Kaynından duydum ben. Ölümü gör kimseye söyleme, tamam mı? Ben sana anlatacağım. Dur.
Vallahi yani ikimizin de eline sağlık. Yani bence şarkı tamamdır, bitti. Yani prozodi tam oturmadı ama artık trend böyle zaten, sıkıntı yok.
Yok bu sefer tamam Fettah, bu sefer tamam. Biliyorum, biliyorum içime doğuyor benim bilirsin bak patlayacak bu şarkı. Bu sefer tamam artık.
O tamamlar içine doğa doğa bir türlü bitmedi. Her gün 1000 tane doğuyor. Doğduğu gibi de hepsi batıyor. Bu Fettah eklentisinin ne işi var yine burada?
Allah Allah.
Suzan, sen kapıdan abo olan bacadan. Anne bir yerde abılık vazifemdir bunları rapor etmek sana. Hani küçükken güzel güzel oynuyorlardı, koşturuyorlardı, laf etmezdin. Ama büyüdüler, eşek kadar oldular. Darılmaca, gücenmece yok Gülizar.
Tövbe estağfurullah.
Suzan ablacığım, ben klibin montajını yaptım. Zaten son haline getirdim. Hayır gidiyordum yani. Torbalara yardım edebilirim. Dolaba koyma babında.
Yıkıl Fettah, yıkıl. Şunların ağzına laf veriyorsunuz. Ay ben hangi birine yetişeceğimi şaşırdım yani. Ocağa bir kap yemek koymazsın. Çarşıya pazara gitmezsin. Ben zaten akşamdan sabaha kadar iş yerinde çalışıyorum. Sonra bir de çarşı pazar dolaşıp duruyorum.
Pazara gitmem yasak. Unuttun galiba Suziş'cim. O bir kap yemek de malzemesiz konmuyor ocağa.
Hı.
Pazara gider 5 saat gelmezsen tabii yasak olur sana o pazar.
Ortakçım gel. Tamamdır bu şarkı. Koyalım siteye gönderelim gitsin.
Tamam koyuyorum.
Ay bir dakika bir dakika. Okuyayım üfleyeyim şunu bir.
Kız tövbe tövbe öyle olur olmaz her şeye okunup üflenmez. Günah. Aa yeni icat. Zinhar günah. Aa. Sen de git o şeyleri mutfağa taşı bakayım torbaları.
Ne? Ha, fasulyeler ayıklanacak mı abla?
Ay ne münasebet canım. Ben kendi fasulyemi kendim ayıklarım. Sen onları götür mutfağa sonra da çık git.
Hayır yani yardım edeyim diye dedim. Hı.
Parça da bu sefer fena değil yalnız ha.
Allah'ım. Yeter artık gül yüzüme. Soğan doğrarken dibi kara tencereleri şarkı söylemekten kurtar beni ya Rabbim. Kitlelere ulaştır. Amin.
Uğur, babam içeride mi?
İçeride Murat Bey.
Tamam, sen bununla ilgilenirsin.
Hoş Murat oğlum, sıkıntılı hayvan.
Ne zaman başlamış?
Ya birkaç saati var ama bu tek başına beceremeyecek. Seni de mi çağırdılar hanımım? <laughs> Yetiştiydi Murat, biz hallediyorduk.
Hangi hayvanımın başını okşamamışım ben doğururken Kahya? Durumu nasıl?
İyi Allah'a şükür, birkaç saate kurtulur.
İnşallah, inşallah.
Hadi kızım benim, hadi, hadi. Salın çocuklar biraz. Hadi.
Hadi, hadi.
Tamam, tamam, tamam. Geçecek şimdi. Tamam, hadi. Hadi benim güzelim, hadi. Hadi güzelim, hadi.
Allah ilmine bileğine zeval vermesin.
Hadi çocuklar, hadi.
Ah. Oh. Çok şükür. Oy, oy, oy. Oy, kuzum, kuzum, kuzum. Gel. Gel, gel. Gel sen, gel.
O kliniğe kapanınca dünyayı unutuyor.
Doğuma çağırdılar ahırlara.
Dün gece de ulaşamadım.
İşten geç çıkmıştır belki.
Varıyor o klinik artık. Başarılı olmak isteyecek elbette.
Ya niye açtı şu kliniği? Yani yetmiyor muydu koca çiftliğin işleri? Babam niye müsaade etti bir anlasam.
Demek ki artık buralar ona yetmiyor. Kendi yoluna gitmek istedi belki. Demek ki artık bizim elimize bakmak istemiyor. Hem orada özgürce kendi geleceğini kurabilir.
Elimize bakmak ne demek? Anne çalışıyordu işte gece gündüz. Şimdi bir saniye bile boş vakti yok.
<sighs> Sabırlı ol. İşlerini yoluna koysun. Sana da zaman ayırır o vakit.
Anne. Hı. Babam birkaç gündür iyi değil, korkuyorum. Ya ne yapsak? Tekrar hastaneye falan mı yatırsak?
Baban iyi olacak kızım. Sadece biraz güçsüz. Hastaneden daha iyi bakıyorum ben ona burada. Orada morali bozuluyor.
Candan Hanım, beyefendinin hemşiresi gelseler iyi olur diyor.
Baba.
Muazzez Hanım.
Ben doktoru arıyorum hemen.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.